Merhaba arkadaşlar, AYT Kimya denemelerine devam ediyoruz. 10. deneme. Birinci soru, denge tepkimeleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Tersine tepkimelerdir. Doğru. B. Kapalı kaplarda kurulur. Doğru. Açık kaplarda olduğunda eğer gaz fazındaysa uçup gideceğinden denge kurulmaz. C. Denge anında ürün ve reaktiflerin derişimleri birbirine her zaman eşittir. Yanlış. Ürün ve reaktiflerin derişimleri sabittir ancak eşit olmak zorunda değildir. D. Denge anında ileri ve geri yöndeki hızlar birbirine daima eşittir. Doğru. İleri hızın geri hızı eşit olduğu ana denge anı diyoruz. E. Denge esnasında dışarıdan herhangi bir değişim gözlenmez. Denge anında gözlenebilir değişimler değişmez. Gözlenemeyen olaylar devam eder. Bu da doğru. Cevap C seçeneği olacak. İkinci soru, şekildeki sistemde 25 santigrat derecede dengesi kuruluyor. Buna göre verilen denge olayı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Buharlaşma ve yoğunlaşma hızı birbirine eşittir. Doğru. Denge anında ileri hız geri hızı eşit. İleri tepkime buharlaşma, geri tepkime yoğuşma olduğu için buharlaşma hızı yoğunlaşma hızına eşittir. B. Fiziksel bir denge kurulmuştur. Doğru. Sıvıdan buhara geçmek fiziksel bir olaydır. C. Buharlaşma ve yoğunlaşma olayları devam etmektedir. Denge olayları dinamiktir. Yani reaksiyon durmaz, sadece ileri hız geri hızı eşittir. D. Sistemin zamanla basıncı artar. Yanlış. Gözlenebilir olaylar durmuş görünmesi lazım. Yani basınç sabit olması gerekiyor. E. Minimum enerjiye eğilim girenler yönündedir. Bakıyoruz arkadaşlar, ısı sol tarafta olduğu için minimum enerji eğilim girenlerde olacak. Cevap D seçeneği olur. Üçüncü soru, tepkimesinin ileri yöndeki Üçüncü soru, tepkimesinin ileri yöndeki hız sabiti 0,35 olduğuna göre geri yöndeki hız sabiti kaçtır? Denge sabiti KC, K ileri bölü K geridir. K ileri arkadaşlar 0,35 verilmiş. K geri isteniyor ve KC'yi de 1,4 vermiş bize. O zaman K geri eşittir 0,35 bölü 1,4. 0,35 1,4'ün dörtte biri. Bu da 0,25, yani B seçeneği olur. Dördüncü soru, T santigrat derecede 4 litrelik sabit hacimli kapta gerçekleşen tepkimesi dengede iken NO, O2 ve NO2 gazlarının mol sayıları sırasıyla 2, 4 ve 8'dir. Buna göre T santigrat derecede tepkiminin derişimler türünden denge sabiti kaçtır? Arkadaşlar 4 litrelik bir kapta 2 NO gazı artı O2 gazı 2NO2 gazı. Elimizde olan mollere bakalım. 2 mol, 4 mol ve 8 mol. 4 litre kap olduğu için molar derişim 1 bölü 2, 1 ve 2 molar olacak. Ve bizden KC'yi istiyor. 2'nin karesinin 1 bölü 2'nin karesine oranı çarpı 1 şeklinde olacak. Bu da 16 olacak sonuç, cevap D seçeneği. Beşinci soru. Dengede Hess yasası için verilenlerden hangileri doğrudur? 1. Denge tepkimesi ters çevrilirse KC değeri 1 bölü KC olur. Doğru. Bir tepkime ters çevrildiğinde KC çarpmaya göre ters alınır. 2. Denge tepkimesi n gibi bir sayıyla çarpılırsa KC değeri KC üzeri n olur. Bu değer üs olarak geçer. Bu da doğru. 3. 2 veya daha fazla denge tepkimesi toplanırsa tepkimelerin KC değerleri birbiriyle çarpılır. Bu da doğru. Cevap E seçeneği. Altıncı soru. Yukarıdaki denge tepkimesine göre aynı sıcaklıkta gerçekleşen tepkimesinin KC değeri kaçtır? Arkadaşlar bu tepkiyi bulabilmek için birinci tepkimeyi eksiyle çarpacağız. N2O sol tarafa alınır. Ve NO'dan iki tane sağda kalacağı için bunu artıyla çarparız. Dolayısıyla bunu eksiyle çarptığımız zaman 1 bölü 4. Aynen bıraktığımız zaman bu 2. Ve taraf tarafa toplamak çarpmak demek olacaktır. 2 çarpı 1 bölü 4, 1 bölü 2, yani cevap B seçeneği olacak. 7. soru. Sabit sıcaklıkta ve hacimde gerçekleşen tepkimesi dengededir. Kaba sabit sıcaklıkta bir miktar H2S ilave ediliyor. Buna göre sistem tekrar dengeye ulaşıncaya kadar olaylarından hangileri gerçekleşir? Tepkime dengedeyken kaba H2S ilave edildiğinde H2S miktarı artar, denge sağa kayar ve denge ürünler yönünde ilerler, doğru. 2 kaptaki katı kütlesi artar, doğru. Sağa kaydığı için katı kütlesi artar. 3 NH3 gazının derişimi azalır. Bu artınca bu azalacak ki çarpımları değişmesin. Cevap 1, 2, 3 E seçeneği olur. 8. soru. Tepkimesi sabit hacimli kapta dengededir. Sisteme aynı sıcaklıkta işlemlerinden hangileri tek başına uygulandığında denge bozulur? Arkadaşlar karbondioksit gazı eklenmesi dengeyi sola kaydırır ve denge bozulur. 2. Bir miktar su çekilmesi. H2O gazı çekildiğinde bu azalır. Denge sağa kayar. Yine bozulur. Katı eklemek arkadaşlar denge bağıntısında katı olmadığı için katı eklemek değiştirmeyecektir. Dengeyi bozan 1 ve 2 C seçeneği olacak.
Dokuzuncu soru. T santigrat derecede 2 litrelik kapta 2 mol PCl3, 4 mol Cl2 ve 8 mol PCl5 gazları bulunmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Öncelikle bir QC değerini bulacağız. PCl3 artı Cl2 gazı PCl5 gazı dengede KC 4'tür. Verilen değerleri yazalım. 2 mol PCl3, 4 mol Cl2 ve 8 mol PCl5 2 litrelik kapta verilmiş. O zaman molar derişimlerine baktığımız zaman 1 molar, 2 molar ve 4 molar olur. Bu durumda QC herhangi bir andaki ürün bölü giren değeri 4 bölü 1 çarpı 2 ve 2 çıktı. QC değeri küçük KC çıktı. Yani ürün olması gerekenden az durumda. Sistem dengeye gelene kadar ürünlere doğru ilerlemesi lazım. Ve zaman içerisinde PCl3 ve Cl2 miktarı azalır, PCl5 miktarı artar. Sistem dengededir, yanlış. Zamanla PCl5 gazının derişimi artar, doğru, sağ kaydığı için. 3. Tepkime ürünler yönüne ilerleyerek dengeye ulaşır. Bu da doğru. Cevap 2 ve 3 E seçeneği olur. 10. soru. 1 litrelik sabit hacimli kapta 4'er mol hidrojen ve klor gazları ile 2 mol HCl gazı bulunmaktadır. Sistem dengeye ulaştığında kapta kaç mol H2 gazı bulunur? Hemen bakalım arkadaşlar. H2 gazı artı Cl2 gazı 2 HCl gazı. Elimizde ne varmış? 4'er mol hidrojen ve klor. 4 mol, 4 mol ve 2 mol de HCl varmış. Bakıyoruz sistem dengede mi değil mi? QC değerine bakalım. 1 litrelik bir kap olduğu için 2'nin karesi bölü 4 çarpı 4 1 bölü 4 0,25 çıktı. Sistem dengede değildir. QC KC'den küçük çıktı. O zaman sistem dengeye gelene kadar sağa doğru ilerlemesi lazım. Bu durumda buradan x mol azalır. Buradan x mol azalır. Buradan 2x mol oluşur. Yeni kurulan dengede 4 eksi x 4 eksi x ve 2 artı 2x olacaktır. Yeni kurulan dengede bu derişimler oranı KC'ye eşit olur. 2 artı 2x'in karesi bölü 4 eksi x çarpı 4 eksi x eşittir 16'dan. Her iki tarafın karekökünü alırız. 2 artı 2x bölü 4 eksi x eşittir 4. 2 artı 2x eşittir 16 eksi 4x. 4x buraya 6x geçer. 16 eksi 2 14 olur. X eşittir 7 bölü 3 olur. Bizden kapta kaç mol H2 kalır diyor. Hemen bakalım. 2 eksi hidrojen mol sayısı 4 eksi x idi. 4 eksi 7 bölü 3'ten 12 eksi 7 bölü 3'ten 5 bölü 3 değeri çıkacaktır. Cevap B seçeneği olur. 11. soru tepkimesi dengededir. Sabit sıcaklıkta hacim azaltılırsa yargılarından hangileri yanlış olur? Hacim azalması dengeyi mol sayısı az olan tarafa kaydırır, yani ürünlere kaydırır. Bu durumda sadece karbondioksit gazının derişimi artar, yanlış. Çünkü hacim küçültülmesi giren ve çıkan tüm gaz haldeki maddelerin derişimini arttırır. 2. KC'nin sayısal değeri değişmez. Doğru. KC'nin sayısal değeri sadece sıcaklıkta değişir. 3. Denge ürünler yönüne ilerler. Doğru. Hacim mol sayısı az olan tarafa kaydırdı. Yani hacim küçülmesi. Bu durumda denge sağa kayar. Cevap yalnız bir A seçeneği olur. 12. soru. Tepkimesi dengedeyken sabit sıcaklıkta hacim artırılırsa yukarıda verilen grafiklerden hangileri doğrudur? Arkadaşlar hacim artırılması dengeyi mol sayısı fazla olan tarafa kaydırır. Çünkü basınç azalmıştır. Basıncı arttırmak için mol sayısını arttırmak gerekir. Tüm maddelerin derişimi azalır. Ancak girenlerin mol sayısı artar, ürünlerin mol sayısı azalır. Mol sayısı girenlerin artmış, ürünlerin azalmış. Doğru. Molar derişim hepsinin azalmış bir anda. Ancak denge sola kaydığı için N2 ve H2'nin biraz artmış, NH3'ün daha da azalmış. Bu da doğru. KC sabit kalmalıydı. Yanlış. Cevap C seçeneği olacak. 13. ve son soru. Tepkimesi dengededir. Sisteme yapılan bir etki sonucu T1 anından sonraki derişimler aşağıdaki grafikteki gibi değişmiştir. Buna göre T1 anında sisteme yapılan etki aşağıdakilerden hangisidir?
Arkadaşlar grafiğe baktığımız zaman CO2 ve CO gaz derişimi azalmış bir anda. Daha sonra CO artarken CO2 biraz daha azalmış. Yani denge sağa kaymıştır. Ve bir anda azaldığı için de hacim artışı söz konusu olacaktır. Hacim artışıyla karbon katısının derişimi de değişmeyecektir. Cevap basıncı azaltmak yani hacmi artırmak D seçeneği olacaktır. Bu şekilde 10. denememizi tamamlamış olduk.